Hoş geldiniz sevgili takipçilerim Gülbahar'ın mutfağına, lezzetli mutfağına, pratik mutfağına, aşk dolu mutfağına hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Sizlerden ricam, beni izleyen, tariflerimden faydalanan, tariflerimi beğenen arkadaşlarımdan videomu izledikten sonra abone ol tuşuna basıp bildirim zilini açmanız sevgili arkadaşlar. Ki videolarımdan, tariflerimden haberdar olmanız için hem de benim sayfama destek olmuş olursunuz sevgili takipçilerim. Abonelik ücretsizdir. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere vereceğim muhteşem bir tarifim var. Tavada beş dakikada sucuk mangal nasıl yapılır onun tarifini vermek istiyorum. Ve hep birlikte nasıl yapmışım tarifime geçelim. Burada kullanacağımız bütün malzemelerimiz var. Bir kenara alıyorum sucuğumu, yumurtamı, patatesimi. Önüme küçük bir kap alıyorum. Sevgili arkadaşlar, kabımın içerisine bir adet yumurtamı çırpıyorum. Yarım su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve içerisine bir paket değil yarım paket olmak şartıyla kabartma tozu ilave ediyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Ve çırpıyorum. Çırpmış olduğum sıvılarımın içerisine bir su bardağına yakın unumu karıştırıyorum.
Yarım su bardağında az olacak şekilde suyumu ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Karışımımın kıvamı bu sevgili arkadaşlar. Çok katı veya çok cıvık olmayacak şekilde. Şimdi diğer malzemelerimize geçiyoruz. Tavada çöp şiş sucuk kebaplarımızı yapmak için sevgili arkadaşlar bir su bardağına yakın yulaf kullanıyorum. Bir çay bardağına yakında irmiğimi yulafımın üzerine serpiyorum. Ve şöyle elimle bir harmanlıyorum. Bu karışımımı bir kenara alıyorum. Bir adet orta boy büyüklükte patatesimi kesiyorum. Şu şekil küp küp ince uzun olacak. Sucuklarımı da aynı şekil kesiyorum. Kullanacağımız diğer malzememiz ise arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çöp şişlerimiz var. Çöp şişlerimizi bir kenara alıyoruz. Şimdi bir, öncelikle patatesimden bir tane çöp şişime takıyorum. Şu kısma kadar geliyorum ve diğer ucuna da sucuğumu takıyorum. Ve diğer tarafa tekrar patatesimi takıyorum. Ve tekrar bir adet sucuğumu takıyorum. Takmış olduğumu bir kenara alıyorum. Tekrar diğerini yapıyorum. Sucuğumu takıyorum.
Hepsini bu şekil çöp şişlerimize düzüyoruz. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz miktarını. Sucuklarımızı çöp şişlerimize taktık. Bütün hepsini arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi hazırlamış olduğumuz harcımızın içerisine şöyle güzelce bir çevirerek bandırıyoruz. Ve daha sonra hazırlamış olduğumuz mısır ve diğer harcımızın içerisine batırıyoruz. Her yerine gelecek şekilde ve tel ızgaramızın üzerine bırakıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Her yerine gelecek şekilde bandırdıktan sonra ben harcımı geniş bir e, kaba aldım arkadaşlar. Daha rahat olsun diye. Diğerini bandırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tam göstereyim. İçerisine koyuyoruz. Çevire çevire. Ve daha sonra yulaflı karışımımızın içerisine bırakıyoruz. Üzerine yulaflarımızı serpiyoruz. Mısır ve yulafımızın üzerine. Bu arada ben yağımı ocağa koydum. Isınmakta. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Bu Taylandlıların sokakta yaptığı bir tarif sevgili arkadaşlar. Taylandlılar bunu sosisle yapıyorlar. Ve muhteşem bir satışı var. Kapış kapış satılan bir tarif. Ben sucukla yaptım. Sosisle pek aram olmadığı için sizler arzunuza göre sosisle de yapabilirsiniz.
Hepsini bu şekilde güzelce bandırıp şöyle güzelce harmanlıyoruz ve daha sonra yağımızı atacağız. Ellerimi kirlendi, ellerimi yıkayayım sevgili arkadaşlar. Evet, sucuklu çöp şişlerimiz harmanlandı. Şöyle gördüğünüz gibi yağım kızıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi içerisine koyuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Şimdi çıkartacağım, servis tabağıma alacağım. Süzgecime şöyle koyuyorum. Yağına süzülmesi için. Muhteşem oldu gerçekten de. Şimdi diğer kalanlarımı da atıyorum.
Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi çöp şiş üzerinde hem sucuğumuz hem patatesimiz olan muhteşem bir mangal oldu sevgili arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi yapıp denemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Sosisle de yapabilirsiniz, sucukla da yapabilirsiniz. Arzuya kalmış sevgili arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın, şu muhteşemliğe bakın. Sevgili takipçilerim, mutlaka yapıp denemelisiniz. Harika, muhteşem, çıtır çıtır. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem, gerçekten de öyle. Yemelere doyamayacağınız, lezzetinden asla vazgeçemeyeceğiniz muhteşem bir sucuk mangal oldu sevgili takipçilerim. Yapması kolay, yemesi çok güzel sevgili arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde sizlere sunumumu yaptım. Tel süzgecimi aldım. Yağının süzülmesi için bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum sevgili takipçilerim. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız, sayfama da abone olmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.